Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere bedava torrent oyun indirme sitesinin YouTube adresine özel ıı, video çekeceğim. Bu sefer bu videomda e, Survivor'ını yapacağım, modu çekeceğim. E, öncelikle şöyle mod malzemelerini göstereyim. Şunlar yani kontrol paneli, marker blok, target falan. Bunları göstereceğim. Sonra da videoyu sonradan da e, Survivor'ını çekeceğim. Öncelikle şöyle bir siteden yapılışlarına baktım. E, bunlar birazdan deneyeceğim. Şimdi geçelim öncelikle e, şunu yapalım. E, bunun için bunlar lazım. Şöyle. Yok, buna lazım değil, tamam. Öncelikle şöyle koyuyoruz. E, şuraya. Bu özel kapı yapmak isteyenler için tam birebir. Şöyle yapacağız. Şöyle. E, şarte e, kontrol paneliyle bunları ayarlıyoruz. E, otuz yirmi olsun ve taş. Toprak yaparsak gitmez. Çünkü yer toprak. E, şöyle yapacağız. Burayı kıralım. E, birazdan anlayacaksınız neden orayı kırdığımı. E, bunun boyutu fark etmez, böyle olsun. Buraya bundan koyacağız. Çünkü taşlar çevireceği için bu buradaki taşı da çevirmeye çalışacak. E, bu yüzden hareket etmeyecek. Bu ayrılmasını sağlıyor. Yani iki şeyi ortadan çizmiş olarak görünüyor. Şu anda gördüğünüz gibi. Yani şunu ayarlamadık yalnız. Şöyle. Evet, taş artı öbür taraf. Öbür tarafa gitsinler diye. Yanlış yaptım herhalde. Evet, doğru. Gördüğünüz gibi e, boyut fark etmiyor. Yalnız şöyle bir şey yapmanız lazım. Böyle hep döner. E, bunu engellemek için şöyle şuralara toprak koymanız lazım.
Şu şekilde yapabilirsiniz. Yani içinde seçenekler, e, seçenekler var. O seçeneklerle ilgili yapabiliyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi yani böyle açılıyor. Bunu yatay şekilde koyabilirsiniz. Yani köprü şeklinde de ayarlayabilirsiniz. Yani ondan sonra ikinci şeyimize geçelim. Yani çok fazla uzatmak istemiyorum. Bunlar kalsın. Şu, bunlar. Sonra buna geçelim isterseniz. Ya da direkt şuna geçeyim. Fırlatıcı, bu çok güzel bir şey. Benim hoşuma gidiyor. Şöyle yapayım. Yani böyle yatay koyalım. Yani sağ tıklayıp bunu buraya koyuyoruz. Ardından şöyle şunu getiriyoruz. Ve bunu istediğiniz kadar uzatın, uzatın. Mesela şöyle yapalım. Evet, böyle bir şey. Kola bastığımızda evet, şu anda tam, evet, bunu ayarlamadık. Şunu kapatalım. On, taş, taş diyoruz gördüğünüz gibi. Seçtim ve yandı. Şimdi şöyle geçeyim. Evet, gördüğünüz gibi öyle gidiyor. Yani nereden nereye fırlattığını gördünüz. Yani bu da böyle bir şey. Bunu dikine havaya doğru koyarsanız öyle yapar. Şimdi şöyle yapayım hemen. Öbür şeyleri göstereyim. Yani bu da çok güzel bir şey. Bununla yani gelişmiş asansör yapabilirsiniz. Ondan sonra şöyle yapayım. Şöyle göstereyim, düz göstereyim. Siz asansörü ayarlarsınız. Bu şu, bu biraz yavaşlatalım bunu. Çünkü gidişini görmeniz lazım. Taş diyoruz. Siz bunu hep taş demek zorunda değilsiniz. Şimdi bu off. Yani bu bitiş, bu da on başlangıç. Yani bunu böyle yap bunu böyle yaparsanız hareket eder. Aksi takdirde hareket etmez. Gördüğünüz gibi. Bu böyle gidip geliyor yani. Bununla herhangi bir üstüne şunu koyduğun hareket etmez şeklinde bir şey yok. Bunu kaç katlı yaparsan yap, bu gene hareket edecektir yani. Bunun üstüne kale inşa edin. Ee, gene de basın, gene de hareket eder.
Evet, çok yüksek yapmışız. Evet, gördüğünüz gibi. Yani bu videomdan da bu kadar. Bakalım başka bir şey kaldı mı? Yani şöyle bırakayım. Market var. Yani bunu bilmiyorum. Bu herhalde e, şununla ilgili bir şey. Bunu da o kadar aradım. Hiçbir yerde bulamadım ne işe yaradığını. Yani şunların da aynı şekilde. Bunları herhalde bunlar takım böyle. Bunlar ya şunlar fazlalık olabilir. Şu, şu şunlar falan. Neyse, bu videomdan da bu kadar. Ee, bundan Survivor'ını çektiğimde izlerseniz memnun olurum. Herkese iyi günler.